Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. ABD ve İsrail birbirine girdi. İsrail'in Hamas'ın başlattığı Aksa Tufanı operasyonu sonrasında Filistin'de yeniden başlattığı katliam saldırıları sürerken ABD ile İsrail arasında yeni bir gerilim yaşandı. ABD Başkanı Joe Biden, The Washington Post gazetesinde kaleme aldığı makalede İsrail'in katliam saldırıları yaptığı Gazze'nin nihai olarak Filistin yönetiminin elinde olması gerektiğini vurguladı. Biden, Gazze ve Batı Şeria'nın geleceğine dair barış için çabalarken nihayetinde Gazze ve Batı Şeria yeniden canlandırılmış bir Filistin yönetimi altında yeniden birleşmeli ifadesini kullandı. Biden, iki devletli bir çözüm için çalıştıklarına işaret ederek Filistinliler Gazze'den zorla çıkarılmamalı, yeniden işgal edilmemeli, kuşatma veya abluka yapılmamalı ve toprakları daraltılmamalı değerlendirmesinde bulundu. İsrail'in Kanal 12 televizyonuna konuşan Cohen, Hamas'ın ardından gelecekte Gazze'yi Filistin yönetiminin yönetmesine ilişkin tartışmalara ilişkin Filistin yönetiminin sivil bir çözüm olduğunu düşünenler yanılıyor dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.